Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ordu Ünye için detaylı hava durum programına bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için meteoroloji internet sitesinden tahminler bölümüne gelip Ordu Ünye'yi seçiyoruz ve Ünye'nin rakım, enlem, boylam, gün doğumu, gün batımı gibi bazı coğrafi bilgilerine erişim sağlıyoruz. Ardından Ünye'nin anlık hava durumu bilgisi de karşımızda bulunduğumuz gün ve saatin sıcaklık, hadise, yağış, nem ve rüzgar cinsinden ve basıncını da öğrenebiliyoruz. Anlık olarak bulunduğumuz gün ve saatin beş günlük hava tahmin programı da yer alıyor. Bu tahmin programından havanın beklenen hadisesini öğrendiğimiz gibi sıcaklık ve nemin en düşük en yüksek değerlerini, rüzgarın ise kilometre saat cinsinin hızını bu hıza bağlı yönde öğrenebiliyoruz. Geçmişte gerçekleşen bazı uç sıcaklık, ortalama sıcaklık değerlerini de eğer girilmişse takip edebiliriz. Ee, ve bunlarla ilgili güncelleme de her gün saat on dörde kadar yapılmaktadır. Bu videomuzda sizlerle birlikte Ordu Ünye'nin detaylı hava durum programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.